Nereye kaçıyorsun çocuk? Ne oluyor be? Nece konuşmalar bunlar çocuk adam? Oo! Ne oluyor? Bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Ama tuava. Oo. Ve renk cümbüşü.
Terk edip gittin ya, perişan oldum.
Hadi bakayım Cumhur'a hoş geldin oğlum.
Tek çare ölümü aklım.
Soru söyleyin. Ananı sikeyim. Aralık bir dövüş. Oh, oh,
A few moments later.
Fatih dibime geldi. Fatih sal beni. Öndeki bastı gitti oğlum. Öndeki bastı gitti. Dardan aldı adam ya. Lan sıkıştırma gerizekalı. Ya bu senin süreceğin ata sıçayım ben ya. Yarış yarıştan çıktı ki kavgaya döndü. Ya Allah kahretmesin Fatih, ağzımıza sıçtın ya.
Bakmayın abi.
Bakmayın derken bakmayın mı demeye çalışıyorsun abi? Ha? Hadi Sefa. Gel seninle Discord'a. Cevap hakkı istiyorsun ama gel de vur bana şarkılarınla. Ey. Hı? Hı? Ha? Sefa konuş sana nerede Sinha göremiyor. <laughs> Komşu sıçacak. Komşu sıçacak. Çok fena vuracak. Batu'yla ben ha? Benzeriz Hayvız boy ya ey. Hayvız boy ya ey. Hayvız boy ya ey.
<laughs> Abi burada Tuna abiye diss atmak istiyorum ama daha onu çalışmam lazım önce.
Aynen çalış. Ben de sana güzel bir beat hazırladım. Bu ne?
Al.
3 saniye.
Bile var yani, anladın mı? Bu kadar korunma varken herif gidiyor kot pantolon, tişörtle motor sürüyor. Sürdüğü motor CBR. Siktir, öldü, bitti. Bu kadar abi. Senin hayatın da karardı, motorcunun da hayatı karardı. Yani öldü zaten bu. Siktir.